Herkese merhaba. Bugün sizlere makyaj fırçalarımı nasıl temizlediğimi göstereceğim. Şunu itiraf etmem gerekiyor ki makyaj fırçalarını temizlemekten nefret ediyorum. Hatta bu kadar çok fırça olmasının sebebi de o olabilir. Fırçalarımı temizlemek için iki yöntem kullanıyorum. İlki derinlemesine temizlik. Bu lavaboda bildiğiniz köpürterek yıkama. İkinci yöntem ise spot cleaning dediğimiz hemen o anda temizleyip beş dakika içinde fırçanızı kullanabildiğiniz yöntem. İlk olarak size Sigma'nın bu eldiveninden bahsetmek istiyorum. Ee, evet, fırın eldivenini andırıyor. İki yüzü var. Bir tarafı yüz fırçaları için, diğer tarafı göz fırçaları için. Bunu elinize geçiriyorsunuz. Lavaboda suyun altında fırçalarınızı köpürterek temizliyorsunuz. Sonra da sıkabiliyorsunuz böyle. Temizleyici ürün olarak da e, ya klasik bebek şampuan ya da bu Migros'larda satılan Frosch'un organik olduğunu iddia eden bulaşık deterjanını kullanıyorum. Gerçekten sentetik fırçalarda fırçayı çok iyi temizliyor. Artık sizin de bildiğiniz üzere fırçalardaki şu bölüme su kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü bu bölüm kılları bir arada tutan yapışkanın olduğu bölüm. Eğer bu bölüme su kaçırırsak fırçamız daha erken bozuluyor. Bunun için de ben yıkadıktan sonra fırçayı bu şekilde havluların üzerinde bırakmıyorum. Birkaç sene önce yabancı bir YouTuber'da şöyle bir alet gördüm. Bu, ne, bu nedir? Fırçalarınızı havlunun üstünde kurutmuyorsunuz da şöyle bir şeyin üstünde kurutuyorsunuz. Böylelikle içlerine hiç su kaçmamış oluyor ve fırçalarınızın ömrünü uzatıyor. Görünce bana mantıklı geldi. Bir tane sipariş verdim. Tabii çok sayıda fırça olunca ben bir deliğe birkaç tane koydum. Farklı boyutlarda fırçalar için gözleri var. Bir kere alınacak bir şey bu, herhalde ömrüm boyunca bir daha böyle bir şey almam. Aşağı videonun altına bilgilere internet adresini koyarım. Bir de şöyle bir ürün var. Fırçaların şu üstünde gördüğünüz tellerin adı brush guard diye geçiyor. Fırça koruyucu. E, narin, şekli çabuk bozulabilecek fırçaları yıkadıktan sonra üzerine bunu geçiriyorsunuz. Kururken fırçanın şeklinin bozulmamasını sağlıyor. Gerçekten işe yarıyor. Şöyle çıkarayım bunları. Fırçaların şekli alındığı günkü. Özellikle şu karıştırma fırçaları birkaç yıkamadan sonra genişlemeye başlıyor. Mesela şu Sigma'nın fırçası herhalde iki ya da üç senelik, hala şekli alındığı günkü gibi. Normalde şu boyutta geliyor ama böyle ikiye keserek de fırçanızın boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi fırçaları nasıl yıkadığımı göstereceğim size.
Bahsettiğim ikinci yöntemde bir makyaj fırçası temizleme solüsyonu kullanmak. Bendeki MAC'inki. Bunlarla ilgili şöyle bir handikap var. Fırçanızı hemen temizleyip hemen kullanabiliyorsunuz. Fırçanın kolay kurumasını sağlayan bu ürünün içindeki alkol. Eğer natürel kıllı bir fırça kullanıyorsanız e, uzun vadede bu şekilde temizlerseniz fırçanız daha kolay yıpranacak anlamına geliyor. Ben bu yöntemi çok tercih etmiyorum. O yüzden ben şöyle yapıyorum. E, Gratis'ten ya da Watsons'tan hatırlamıyorum. Seyahat boyu boş sprey kutusu aldım. Bunun içine yüzde elli su, yüzde elli MAC'in bu solüsyonunu koydum, karıştırdım. Bu şekilde kullanıyorum. Hem bunun spreyi olmadığı için pratik olmuyordu. Bu şekilde basarak kullanmak bana daha çok pratik geldi. Şöyle mutfak rulosunu alıyorum. Bunun üstüne sıkıyorum. Şu şekilde fırçamı dairesel hareketlerle siliyorum. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde temizliyor. Yani o yoğun alkol oranına ihtiyacınız yok. Onu biraz daha seyreltip şu şekilde kullanabilirsiniz. Hem daha pratik. Fırçalara ben önem veriyorum. Makyaj malzemeleri gibi değil. Eğer iyi bakarsanız gerçekten senelerce kullanabilirsiniz. Bu benim MAC'ten aldığım ilk fırça. İlk aldığım fondöten Face and Body'ydi. Bu da, bunu da onun yanında tavsiye etmişlerdi. mac yüz seksen yedi fırçası. Bu fırçayı ben üniversite hazırlıkta almıştım. Yaklaşık on sene oldu. Hala ilk günkü gibi. Bunun ispatı da bir yurt dışı seyahatimde kısa boylusuna denk geldim. Çantama atarım falan diye hoşuma gitti, şımarıklık aldım. Şöyle bir bakın, bilmiyorum ayırt edebilecek misiniz? Biri bir senelik fırça, biri on senelik fırça. Eğer fırçalarınıza iyi bakarsanız bu sizin için yatırım. Ben makyaj fırçalarımı bu şekilde temizliyorum. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.